Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi. Ayeti kafanıza yazın. Ayeti kafanıza yazmakla kalmayın. Ayeti kafanızdan dilinize, dilinizden insanlara, insanların kalbine nakşedin. Müslümanız. Estaizu billah, bismillah. Vel tekun minkum ümmetun yed'ûne ilel hayri ve ya'muruna bil ma'rufi ve yenhevne anil munkar ve ulaike humul muflihun. Estaizu billah, bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Bu ayetleri ezberleyin, anlamlarını ezberleyin. Bin defa okuduk artık Allah rızası için sadece şu ayetlerden insanlara bir şeyler anlatsanız yeter de artar. En az on beş yirmi kişi namaza başlatırsınız. O kadar büyük konuşuyorum. Sadece şu ayetlerden insanlara anlatıp bir şeyler yapmaya başlarsanız insanlar sizin vesilenizle namaza başlar. Birileri sizin yüzünüzden Müslüman olur. Sizin sebebinizle. Oluyor arkadaşlar. Evet. Biz burada sohbeti kime veriyoruz? Size veriyoruz değil mi? YouTube'da bizi dinleyenler genelde kim? yüzde doksan dokuz Müslümanlar. Ama arkadaşlar bazen yorumlarda geliyor. Ateistim Müslüman oldum diyor. Evet. Bak çok öyle ateist yorumu gördüm. Ben ateistim ama diyor, senin sohbetlerini çok seviyorum. Çok işte güzel konuşuyorsun şöyle böyle. Bunu kibir olsun diye konuşmuyorum. Bak bir yerden işte dinleniyorsun. Bir yerden Allah Celle Celaluhu senin sözlerini bir yerlere ulaştırıyor. Merak etme. Dert lazım, fikir lazım. Allah için, Müslümanlar için bir şeyler yapacağız. Müslümanlar namaza başlasın, oruca başlasın, Kur'an'a başlasın ama kafirleri de düşüneceğiz. Çin'de bir deprem oldu. yirmi bin kişi öldü. Allah dostlarından biri oturdu ağlıyor. Dediler Efendi Hazretleri neden ağlıyorsunuz? Dedi ki Çin'de dün gece bir deprem oldu. yirmi bin kişi ölmüş. Dedi onlar dedi cehenneme gitti. Onlara üzülüyor. Onlara ağlıyorum. Ağlıyor ya.
Kafir ölenlere ağlıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir Yahudi çocuğu Müslüman oldu, o kadar sevindi, o kadar sevindi ki bunun tarifi yok. Ama biri de imansız öldüğü zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzülüyordu. Arkadaşlar bir imansız öldüğü zaman üzüleceğiz. Ya adam gitti, adam ebedi cehennemde yanacak ya. Ya şaka gibi be. Hiç bitmeyen bir hayat. Bitmeyecek. Ebedi cehennem, ebedi azap. Bunun insanın kafası kaldırmaz. Vallahi kaldırmaz. Fazla düşünme, kafadan duman çıkar. Hiç bitmeyen bir hayat ne demek ya? Sürekli yanıyorsun ve ayette geçer. Bunun azapları sürekli artacak. Her geçen gün artacak. Ve sonsuza kadar sürecek. Niye üzülmüyoruz? Niye dertlenmiyoruz ya? Oh iyi ki öldü. Oh iyi geberdi. Bunu diyen imanından şüphe etsin. Evet. Bunu diyen imanından şüphe etsin. Üzüleceksin be. Niye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil'in kapısına yüz elli kere gitti be? Başına işkembeler koydular. Ayaklarının altına diken serdiler be. Taşladılar be. Zulmettiler be. Her türlü işkenceyi gördü. Mübarek için şehit oldu. Ama vazgeçmedi emri bil maruftan. Vazgeçmedi tebliğden. Üzüldü, dertlendi, fikretti. Herkes Müslüman olsun. yüz yirmi beş bin sahabe. Hepsi dağıldı. Çin'de sahabi kabri var. Bak Ebu Eyyub Ensari Hazretleri burada yatıyor mübarek. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. Amin. Sen ben ne yapıyoruz? Allah için ne yapıyoruz? Din için ne yapıyoruz? Oh geberdi, oh iki öldü demeyin. Ah gitti ikinci Elizabeth. Ne oldu? Ebedi cehennem. Oh iyi geberdi ya kardeşim, geberdi. Ya ebedi cehennem mi? Biraz ne olursa olsun kardeşim ya. Ya niye cehenneme gitsin be ya? Allah Allah. Bütün Müslümanlara zulmettiler. İngilizler var ya, aman ya Rabbi. Dünyanın gelmiş geçmiş en pis milletidir ha. Bütün ortalığı karıştıran, savaşlara çıkartan hepsinin altında İngilizler vardır. Evet. Başı da onlar çekiyor zaten, o Rockefeller'lar var, Rothschild, onlar Yahudi ama İngiliz hepsini, o İngiliz güdümünde bunlar. Hepsi yani. Ama kardeşim bu adam yani Müslümanlara zulmediyor. Bu adamlar için bir dua edelim be. Ya Rabbi bunlara hidayet ver ya. Bunların nesline iman selameti ver ya. Niye, niye, niye? Çünkü bunlar yaşadıkça daha çok Müslümana zulmediyor. Dua et. En azından zulüm gören Müslüman sayısı azalsın. Üzülün be kardeşim ya. Kraliçe de olsa ne olursa olsun üzül be. Ebedi cehennemde yanacak. Tamam takdir ilahi, bana ne kardeşim, cehenneme gitti. Beni ilgilendirmez. O Rabbimin kararı. Ben demiyorum ki ya nasıl cehenneme gider bu kadın ya bilmem ne demiyorum. Ama fikretmemiz lazım. Kafir öldü. Ebedi cehennem. Ya Rabbi ben bunun için hiçbir şey yapamadım. Beni affet. Evet. Ben size söylüyorum. Her ölen kafir için biraz delikanlı ama kalben ha öyle gevşeklik değil. Gerçekten yakinen ya Rabbi ben bu kafir için dertlenemedim. Ya Rabbi beni affeyle. Ya Rabbi ben bunun için, bu ölen bilmem falanca filanca için hiçbir şey yapamadım. Beni affet. Arkadaşlar biz emir bil marufa çıkarken, sokakta dolaşmalar yaparken bunun adaplarından biri şudur. Döndüğün zaman estağfurullah çekerek döneriz. Niye? Ya Rabbi biz bu işi hakkıyla yapamadık, affeyle. Ya Rabbi biz bu işi sahabeler gibi yapamadık, bizi affeyle diye bunu, bunun duasını yapıyorsun ya.
Ee gidi Müslümanlar, biz neredeyiz? Biz nerelerdeyiz? Sevinmeyin. Kafirler ölünce sevinmeyin. Ne demek sevinmeyin? Şimdi o ayrı bir şey. Adamlar işte Müslümana zulmediyorsa, işte Allah kitaba sövüyorsa, yani tam göbekte atacak şeyimiz yok ama he, çok da fazla şey yapmamak lazım. Rabbim bunun nesebinden gelenlere iman nasip etsin deyin. Niye? Niye? Bunun en güzel örneği nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlandığı zaman dağlarla görevli melekler geldi. Arkadaşlar iyi dinleyin burayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taşladılar. Mübarek topuklarından kan aktı be. Allah'ım ya Rabbim. Bir bağ, üzüm bağı olması lazım. Üzüm bağına sığınlar. Dağlarla görevli melekler geldi. Dedi ki ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki ağzından çıkan iki kelimeye bakarım. Bak. Sadece söyle. Onları dedi iki dağın arasında. Taif dağların arasında. Onları dedi böyle iki dağın arasında dümdüz yaparım dedi. Toz yaparım, toz. Parçasını bulamazlar. Yeter ki dedi şu ağzından çıksın ya. Rabbim beni gönderdi. Ne istersen. Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Belki onların nesebinden, belki onların soyundan bir Müslüman gelir. Allah, işte Muhammedi ahlak bu. O yüzden diyorum. Ya Rabbi bütün kafirlere hidayet nasip eyle. Amin. Amin. İman nasip eyle. Amin. Dua edin arkadaşlar. Meşhurlara dua edin, ünlülere dua edin. Özellikle niye? Tabii ki de hani ünsüzüne de dua edin. Ama biz ne diyoruz? Ünlüye dua et ki kafirin ünlüsüne. Şimdi adam Müslüman olsa, üç kişi de olsa, beş kişi de olsa, onun sebebiyle Müslüman olsa elhamdülillah. Şimdi biz her zaman ne diyoruz? Bu Cristiano Ronaldo ile alakalı mesela konuşuyoruz. Adam diyor işte İslam'a yakın güzel paylaşımlar var falan filan neyse. E, Allah iman nasip etsin diyoruz. İşte atıyorum Instagram'da diyoruz işte, işte dört yüz milyon takipçisi var, beş yüz milyon neyse. Hemen bizimkiler sazan gibi. Ya hocam diyor Müslüman olursa e, takipçi sayısı atıyorum elliye düşer. Düşsün. Adam elli kişinin bile Müslüman olmasına sebep olursa ne mutlu be kardeşim. Sen ben kaç kişiye sebep olduk? Soruyorum. Arkadaşlar dikkat edin. Dua edin, adam gibi dua edin. Ya Rabbi iman nasip eyle, amin.